Merhaba arkadaşlar. Bugün üzerinde duracağımız konu tarih boyunca birçok toplumda yer edinmiş, günümüzde farklı boyutlarıyla tartışılan akraba evliliği. İnsanlık tarihinin ilk günlerinden beri aile, yalnızca bir bağ değil, aynı zamanda bir güven duygusu, bir korunak ve bir aidiyet alanı olarak var oldu. İnsan hep en yakınındakine yaslandı. Çünkü tanıdığı, bildiği ile kurduğu bağ bilinmeyenin riskinden daha güvenliydi. İşte bu anlayış zamanla akraba evliliği dediğimiz olguyu doğurdu. Bir gelenek, bir miras ve bazen de bir zorunluluk olarak kuşaklar boyunca aktarıldı. Ancak modern tıbbın gelişmesiyle birlikte bu alışkanlığın bazı zararları tespit edildi ve bundan sonra bu gelenek ile modern tıp arasında bir çatışma başladı. Genetik bilimi akraba evliliklerinin bazı kalıtsal hastalıklara zemin hazırlayabileceğini ortaya koyarken tarih boyunca sebebi bilinmeyen birçok hastalığın köklerini de bu evliliklerde buldu. Buna rağmen akraba evlilikleri bugün hala birçok toplumda bir norm olarak devam ediyor. Etkileri artık herkesçe bilinse de bu konu kimi zaman geleneksel normlar, kimi zaman ekonomik veya sosyal kaygılar nedeniyle sessizliğe mahkum ediliyor. Bugünkü konumuz bir yanda köklü geleneklerin, diğer yandan bilimin kesin uyarıların kesişim noktasında duran bu tartışmalı mesele. Gelin akraba evliliğinin tarihsel, genetik ve toplumsal boyutlarına birlikte ışık tutalım. Akraba evliliği, genetik hastalıkların epidemiolojisini etkileyen önemli etmenlerden biridir ve dünya toplumunun en az %20'si tarafından tercih edilmektedir. Bugün dünyada doğan çocukların en az %8'i akraba evliliklerinden doğmaktadır. Araştırmalar, akraba evliliğinin 9000 yıl önce başladığını ve Afrika, Avrupa, Uzak Doğu'ya kıyasla özellikle Batı Akdeniz ve Orta Doğu'da yaygın olduğunu gösteriyor. Akraba evliliği, zararlı baskın gen ve çekinik gen üst üste gelerek çakışma olasılığını artırdığından genetik hastalıkların görülmesine yol açabilir. Bunların çocuklukta görülmesi için anne ve babanın her ikisinin de en azından bir zararlı çekinik gene sahip olması gerekir. Dolayısıyla akraba evlilikleri aynı gen yapısına sahip olan ailede çekinik genlerin birbiriyle karşılaşma olasılığını artıracaktır. Genel toplamda doğan her 100 çocuktan ikisinde herhangi bir nedene bağlı olarak doğuştan bir anomali saptanırken akraba evlilikleri yapan çiftlerde bu risk yaklaşık 2 kat oranında artmaktadır ki bu oran genetik hastalıklar için oldukça yüksektir. Akraba evlilikleri aralarında kan bağı olan kişiler arasındaki evliliklerdir. Örneğin teyze, dayı, amca ve hala çocukları arasında yapılan evlilikler. Bunların arasında da en risklisi hangisi derseniz amca çocukları arasında yapılan evliliklerdir diyor uzmanlar.
Akraba evlilikleri sadece engellilik haliyle değil, düşükten ölü doğuma yahut nadir kalıtsal hastalıklara kadar birçok farklı sorunun artmasına sebep olmaktadır. Bu tür evliliklerde sağlıklı bir çiftin ancak genetik yönde hasta bir çocukları dünyaya geldiğinde bu hastalık için taşıyıcı olduklarını bilebiliriz. Böyle bir durumda bundan sonra doğacak her çocuk için hasta olma riski kaçıncı çocuk olursa olsun çok yüksektir. Her insan hiçbir hastalık belirtisi göstermeksizin bu bozuk resesif genleri taşıyabilir ve nesiller boyu sağlıklı çocuklarına aktarabilir. Bu yüzden toplumda yaygın olan bir yanlışı düzeltmekte fayda var. Her akraba olan çiftin çocuğu engelli veya hastalıklı olacak diye bir şey yok. Akraba olmayan her çiftin çocukları da %100 sağlıklı olur diyemeyiz. Sadece ikisini karşılaştırdığımızda modern tıp akraba olan çiftlerin çocuklarında hasta veya engellilik riski akraba olmayan çiftlerin çocuklarına göre daha yüksektir diyor. Dünyada en çok akraba evliliği Fas'ta yapılmaktadır. Fas'tan sonra Pakistan, Hindistan gelmektedir. Akraba evliliklerinin yapıldığı ülkelerden biri de bizim ülkemizdir. Evlenenlerin %25'lik bir kısmı kendi akrabasıyla kan bağı olan kişilerle evlendiği görülmektedir. Buna bağlı engelli çocuk oranı ve kalıtsal hastalıklar da maalesef yaygındır. Eğitim seviyesi ve toplumda bilinç çemberi genişledikçe bu oran her geçen yıl azalmaktadır. Bunun yanında evlenmeden önce çiftlerin kan tahlili yaptırması ve sağlık taramasından geçmesi de son derece önemlidir. Sonuç olarak akraba evliliği geleneksel yapılar ve modern bilimsel yaklaşımlar arasında dikkatle ele alınması gereken bir konu. Özellikle kırsal kesimlerde bu konuda farkındalık yaratmak, genetik riskleri en aza indirgemek ve sağlıklı nesiller yetiştirmek için eğitim programları ve sağlık taramaları gibi çalışmaların artırılması büyük önem taşıyor. Gelecekte daha bilinçli ve sağlıklı bir toplum inşa etmek bu tür adımların hayata geçirilmesiyle mümkün olabilir. Unutmayalım, bilinçle atılan bir adım, bilinçsizce atılan 100 adımdan daha ileridedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.